Herkese merhabalar. beşten altıya kampımızda yazın hem enerjimizi depoluyoruz, dinleniyoruz, geziyoruz. Hem de beşten altıya kampı sayesinde güzel bir şekilde altıncı sınıfa harika bir başlangıç için hazırlıklarımızı, tekrarlarımızı yapmış oluyoruz. Bugün seninle birlikte deyimler ve atasözlerini, zaten beşinci sınıfta öğrendiğimiz deyimler ve atasözlerini güzel bir şekilde tekrar edeceğiz Tonguç'um. Burada ne oluyor sence?
Burnunun dikine gidiyor.
Kötü bir şey. Niye? Çünkü bir insan kendisine gösterilen yöntemleri, yolları, e, önerileri dinlemeyip, tavsiyeleri dinlemeyip kendi burnunun dikine giderse kötü bir şey. Mesela buradaki bazı deyimleri ve atasözlerini pekiştirerek çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi e, güzel bir şekilde videomuza başlamadan önce beşten altıya hazırlık yaz kampımızda deyimler ve atasözleri ile alakalı on yedi Temmuz'dayız. Güzel bir şekilde ödevimizi verelim. Şöyle açalım. Hadi beni aç demiş kutumuz. Kutumuzun içerisinde zaten biliyorsun S T'de ismini veren beşten altıya hazırlık kitabımız var. Ve aynı zamanda sıfırdan altıya sayısal ve sözel kitaplarımız var. Bu kitapları hem yaz kampımızda hem de bütün sene boyunca altıncı sınıfta kullanacağız. beşten altıya hazırlık kitabımızı sadece yazın. Dolayısıyla buradaki ödevlerimiz böyle mintoş mintoş. Hemen cümle bilgisinden sonra bak burada sayfa yirmi ve yirmi birde sadece iki tane ödevimiz var. İki sayfa ödevimiz var. Hatta toplamda beş soruluk bir ödev. Bu lokum ödevi yapalım. Ardından da hem deyimlerimizi ve atasözlerimizi güzel bir şekilde pekiştirmiş olalım. Hem de güzel bir şekilde yaz tatilimizi değerlendirmiş olalım. Hadi bakalım o zaman beşten altıya kampımızda deyimler ve atasözleriyle yolculuğumuza başlıyoruz. Emniyet kemerlerini bağladın mı Tonguç'um?
Bağladım hocam, uçabiliriz.
Harikasın. Hadi o zaman başlayalım. Birincisi deyimler kelime grubu veya cümle şeklinde olabiliyor. Mesela yağmur yemek dediğimizde bu bir kelime grubu. Ama kesin olan bir şey varsa tek başına bir kelime deyim olmaz. Yani deyimler en az iki sözcükten oluşur. Mesela burada yağmur yemek iki kelime ve ne anlama geliyor bu? Bir işte yağmurda çok fena ıslanmak anlamına geliyor. Üf, yağmur yemişim yani çok fena suyun altına, bir kova suyun altına düşmüş gibi. Şimdi yağmurdan kaçarken doluya tutuldum ya da yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş dediğimizde ise bu, dikkat etsen Tonguç'um, cümle şeklinde. Ve burası önemli. Yağmurdan kaçarken doluya tutulduğumu sakın sakın atasözü zannetme. Niye? Çünkü bu bir e, bir öğüt, bir e, bir tecrübe bildirmiyor. Sadece bir deyim. Deyimler Tonguç'um kalıplaşmıştır. Asla değiştirilemez. Mesela olaya sıcak bakıyor diyebilirsin ama olaya sıcak görüyor böyle bir şey olmaz. Sıcak görüyor değil, sıcak bakıyor dememiz lazım. Şimdi geldik. Genellikle deyimlerin bir özelliği daha var. Mecaz anlamdır. Mesela kök söktürmek deyince bu bahçıvanlarla alakalı bir şey mi?
Hocam kök söktürdü bu dersler bana gerçekten de.
Harikasın bak. Sen bir bahçıvan olmadığın halde.
Canımdan bezdirdi.
Harikasın bak. Ya niye niye candan bezdirsin? Abartıyorsun.
Hayır hocam, ben deyim söylüyorum size.
Ha harikasın.
Örnek.
Aferin, güzel. Ben de anlayamadım bir anda. Kök söktürmek burada güçlük çıkarmak anlamına geliyor. Yani insana olduk durduk yere zorluk çıkarmak. Göz gezdirmek deyince gözü gez...
Sınavdan önce notlarıma göz gezdirdim.
Evet, alıp da böyle gözünü gezdirmiyorsun. Burada
Hocam gerçekten çok güzel bir espri anlayışınız var.
teşekkür ederim Tonguç'um. Bir yeri, bir şeyi çabucak incelemek.
Burun kıvırmak.
Evet, burnunu kıvırmıyorsun. Normalde beğenmemek anlamına geliyor. Genellikle mecaz anlamıdır. Ama hem gerçek hem de mecaz anlamlı olanları da var. Mesela şöyle yüzü kızar dediğimizde arkadaşının yüzü gerçekten kızarıyor ama burada anlatmak istenen utandı gibi bir anlamda çıkabiliyor. Şimdi sınavlarda bu hangi tarz soruyla karşımıza çıkar biliyor musun?
En önemli kısma geldik.
<coughs> Evet, sınavlarda bize böyle bir paragraf verir veyahut da bir ee, tek başına cümlenin içerisinde verir. Der ki bu metinde der altı çizili deyimin cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir der. Deyimin kattığı anlamı sorar veya aşağıdakilerden hangisi vardır der. Dolayısıyla sen deyimlerle alakalı bol bol soru çözmen gerekiyor. Bakalım bir tane soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisi göz sözcüğü deyim içinde kullanılmamıştır diyor. Bak burada da deyimi direkt olarak anlamından ziyade bilmeni istiyor. Mesela çalışma kağıtlarını son kez gözden geçirdi. Gözden geçir dediğinde sen bunun deyim olduğunu nereden bilebilirsin? Bir, zaten biliyorsundur gözden geçirmenin bir deyim olduğunu. İki, şöyle yaparsın. Son kez geçirdi diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Gözden geçirdi demen lazım. O zaman buradaki gözden geçirmek bir deyimdir.
Aa, ne güzel taktik hocam.
Gözüne batan kirpikten sonunda kurtulmuş. Bak burada gözü kapatalım. Batan kirpikten sonunda kurtulmuş. Yani bir şeye batmış. Burada yani illa e, göze, gözüne batan demene gerek yok. Burada göz gerçekten eline batan da olabilir.
Eline batan da olabilir.
Harikasın. Şuna bakın.
Ama kirpik göze batar, başka bir şeye batmaz.
Bak şimdi o da doğru. Salona girer girmez elbisesi çarptı değil. Elbisesi gözüme çarptı. Bu olaydan sonra bir daha kimsenin gözüne görünmedi. Burada tabii kimsenin görünmedi diyemiyoruz. Bak kimsenin görünmedi cümle düşük oluyor.
Aa, da olmuyor hocam.
Kimsenin gözüne görünmedi dememiz çok daha mantıklı oluyor. Demek ki göze görünmek, göze çarpmak, gözden geçirmek, gözden düşmek, göze gelmek, göze batmak bunların hepsi birer deyim.
Göze batmak.
Gözle...
Ama gözüne batmak hocam o da.
Ama burada gözüne batan derken senin yaptıkları, ha, gözüne göz, yaptıkların gözüne batıyor Tonguç gibi değil.
Gerçekten batan.
Burada gerçekten herhangi bir cisim e, bir organ olan göze dokunuyor anlamında Tonguç'um. Geldik atasözlerine. Atasözleri atalarımızın...
Atalar tarafından söylenmiştir.
Harikasın, çok güzel. Atasözlerinin en önemli özelliği Tonguç'um anonimdir. Yani söyleyeni belli değildir.
Hocam Atatürk'ün söylediği şeyler atasözleri midir?
Hayır, o Atatürk'ün sözü oluyor çünkü o bir özdeyiş, o bir vecize, söyleyeni belli. Atasözlerinin söyleyeni belli olmayacak Tonguç'um. Kalıplaşmıştır ve değiştirilemez. Görünen köy kılavuz istemez bir atasözdür. Sen mesela görünen kopya kılavuz istemez diye bir şey söyleyemezsin anlamsız. Veya da görünen işte ne bileyim e, görünen kasaba kılavuz istemez diyemezsin.
Görünen village kılavuz istemez.
O da olmaz. İngilizce söyleyemezsin. Dolayısıyla veyahut da görünen köy kılavuz istememelidir falan. Öyle değil. Hiçbir şekilde bir harf bile değiştiremezsin. Bazı atasözleri Tonguç'um sadece gerçek anlamdır. Mesela son pişmanlık fayda etmez. Bu kadar. Hiçbir mecazi anlam yok. Zaten olan olduğu gibi söylemiş. Çok bilen çok yanılır. Yani bu kadar basit. Bu da net bir şekilde ne demek istediğini söylemiş. Ama birçok atasözünde Tonguç'um mecazlı söyleyiş, yani mecaz anlam vardır. Mesela ateş olmayan yerden duman çıkmaz dediğimizde bu söz itfaiyeciler için söylenmiş bir söz değildir. Bu sözün içerisinde hem gerçek hem mecaz anlam vardır. Gerçekten de ateş olmayan yerden duman çıkmaz, doğru. Ama bir kişi hakkında bir şey söyleniyorsa bunun mutlaka sebebi vardır gibi. Veyahut da işte damlaya damlaya göl olur. Gerçekten de damlaya damlaya göl olur. Ama bu sular idaresi için söylenmiş bir söz değildir. Bu küçük birikimlerin bizi büyük hazinelere, büyük sermayelere ulaştırabileceği düşüncesidir.
Dolayısıyla burada ateş olmayan yerden duman çıkmaz da, sakla samanı gelir zamanı da, damlaya damlaya göl olur da hem gerçek hem mecaz anlam var. Ama az önce verilen örnekler veyahut da işte bugün işini yarına bırakma. Net. Burada net olduğu gibi söylemiş. Veya dost ile ye iç alışveriş etme. Net bir şekilde söylemiş. Burada sadece gerçek anlam var. Mecazı söyleyiş yok Tonguç'um. Bazı atasözleri de hem gerçek, mesela bazı atasözleri de sadece mecaz içerebilir. Mesela denize düşen yılana sarılır. Ne? Denize düşen yılana sarılır, tamam. Burada bir zor duruma düşen, gerçekten çok sıkıntı yaşar anlamında ve en istemeyeceği kişiden bile yardım ister anlamında ama gerçekten denize düşen yılana falan sarılmazsın. Yani kendi olduğun yerde çırpınırsın.
Yılan nereden bulayım denizin içinde?
Yani bir de orada deniz mi bulacaksın, işte yılan bulacaksın. Bazı atasözleri aynı veya yakın anlamlıdır Tonguç. Mesela körle yatan şaşı kalkar. Bu ne demek? Yani bir mesela üzüm üzüme baka baka kararır gibi. Burada tamamen benzer anlamda. Niye?
Bunlar ne demek ki hocam?
Bu şu demek. Mesela sen hep Tankut'la takılıyorsun ya.
Evet hocam.
Tankut'la takıla takıla artık birbirinize benzemişsinizdir. Bana arkadaşını söyle.
Tankut tam bir angut hocam.
Ne diyorsun evladım? Arkadaşlarının isimleriyle bu şekilde e, dalga geçmemen gerekir. Ama Tankut da gerçekten çok tatlı bir çocuk. Şimdi körle yatan şaşı kalkar dediğimizde veya üzüm üzüme baka baka kararır dediğimizde burada bir insan dolaştığı kişi, yani bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim derler ya, aynı ona benzer bir şey oluyor. İnsan yanındakiyle dolaşa dolaşa zamanla ona benzemeye başlar. Peki sınavlarda bu hangi tarz soruyla karşımıza çıkar? Geçen seneki sınavda da gelmişti. Hatta abilerinin ablalarının girdiği büyük sınavlarda da geliyordu. Ee, sen tabii şu anda daha okul yazılarında göreceksin. Okul yazılarında da şöyle çıkar. Bu metni anlamca özetleyen atasözü aşağıdakilerden hangisi der? Sana bir hikaye anlatır, bir paragraf verir, bir... E, anlatmak zorunda Tonguç.
Bana hikaye anlatmayın ya.
Adam sana anlatacak ki sen de öğreneceksin. Sonrasında bu metni anlamca özetleyen atasözü hangisi der? Sen bu metne uygun mükemmel bir atasözü bulur. Şimdi o zaman ödüllü sorumuza geldik. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla.